Konuş biraz ya.
Evet. Niğde'de ne yapıyoruz? Şeref turu atıyoruz.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Valla Niğde'miz, gururumuz, Türkiye'mizin en nadide illerinden, nadide illerinden.
Güzide illerinden birisi.
Yani sabahleyin kahvaltıda jambon yedim. Sadece aynı lezzeti Paris'te yakalayabildim. O kadar harika bir şeydi.
Dayımın taklidini bekliyorum hadi.
Beklersin sen.
Kim?
Dayımın taklidini.
O kim?
Ali dayının.
Yok ya, bu bizden başka kimse de olmaz, merak etmeyin.
Yok, kimse de olmaz. Hepsi
Onların amına pul biber sürdüm. Hala diyor gel beni sik.
yakaladım. Neyse dedim ama ben yaptım.
Savcı geçireceğim buraya. Savcı üstüne iki tane yüzbaşı, binbaşı, binbaşı.